Bu televizyonlara, ulusal ulusal diye geçiren televizyonlara talimat geldi. Neydi talimat biliyor musunuz? Hak ve Eşitlik Partisi, daha doğrusu HEPAR ve HAS Parti'yi gizleyin. Göstermeyin. Yetmedi. Biz birinci yılda kurulduk. Daha Bismillah. Birinci yıldayız. Avrupa Birliği ilerleme raporlarında bir ek. Hak ve Eşitlik Partisi kuruldu. Başında şu var, aman bu parti tehlikelidir. Niye siz şu meclisteki partileri veya diğer 20 yıllık, 30 yıllık partileri bugüne kadar gönderdiniz, Türkiye'ye talimatlar içerisinde yazmadınız da daha yeni kurulmuş, örgütü bile olmayan Hak ve Eşitlik Partisi'nde Avrupa Birliği'nin eklerinde nasıl yazdınız? İşte parti güya aklı sıra siyaseten çember altına al, ekonomik olarak çember al. Al. Hadi. Al. Al hadi. Göreyim. Sen bir ülkede kurulan partiyle ne alakan var? Bunu nasıl yazarsın? Sonra bugüne kadar verdiğin hiçbir talimat, hiçbir partiden bahsetmezken yeni kurulmuş bir partiden neden bahsedersin? Rahmetli Denktaş'ı ziyarete gitmiştim. Yani vefatından falan çok önce. Hasta falan değil. Normal Kıbrıs'ta bir partinin programı vardı. Paşam dedi. Ben bunlarla bu Avrupa Birliği konusunda biliyor da 60 yıldır uğraşıyorum paşam dedi. 60 yıldır. 60 yıldır ben affedin tam tabiri ben bu kefelelerle diyor. 60 yıldır uğraşıyorum diyor. 60 yıl. Benim 60 yılım bunlarla uğraşmakta geçti diyor Kıbrıs'ta. Onlar partiden korkmaz paşam diyor. Sizden korkuyor. Tabii. Parti marti oynatırlar diyor. Onların çekindiği sizsiniz diyor. Ne yapmışız biz Avrupa Birliği'ne? Viyana'ya mı girdik? Niye başka partilerden rahatsız olmuyorsun? Bu meclistekilerden rahatsız olsana. Nasıl biliyor? O nasıl bilir eski sömürgeci? Nereden ne geleceğini? Nasıl biliyor? Diyor ki bu parti bu Türkiye'de büyürse başımıza iş gelir. Yani şöyle, bu parti ne madenleri sana yedirttirir, ne bankaları bilmem neye sana kaptırır, ne limanları biliyor.
Bankaların %56'sı yabancıların mı? Madenlerin %54'ü yabancıların mı? İletişim sisteminiz, yani PTT yabancılarda mı? Limanlar var, 22 liman. Hepsi yabancılarda mı? Senin neyin var? Ne yapıyorsun? Kastamonu Tosya'da kavun karpuz mu yetiştireceksiniz? He? Yoksa Konya'nın geri kalanında buğday mı? Bu diyor bunlarla oynar. Bu ülkeyi bunlar böldürtmez. Böldürtmez. Öyle yapar, böyle yapar, bu ülkeyi böldürtmez diyor. Ne yapar? Sen bilemezsin ne yapacağını. Her şey koşullarıyla. Böldürtmez diyor. Böldürtmez. Bunlar böldürtmezler. Ne yapacaksın peki? O zaman parti aman büyümesin, aman bilmem ne, aman parası olmasın, aman televizyonlara çıkmasın, aman bilmem ne. Var mı bir babayı Osman Pamukoğlu'nu televizyona çıkartacak? He? Var mı? Görmüyor musunuz siz televizyon? Bir şeyler de yazıyor. Savaş, bizimkiler, yani sosyal medya. Hemen genel başkanımız şeyde, diğer televizyonlarda niye görünmüyor falan. <laughs> Hadi, bekliyorum. Hadi bu akşam program yapın, hemen çıkalım. Böyle değil. Sizle konuştuğumun bin mislini daha konuşayım. Hadi. Kaldırabiliyorsanız hadi. Hani özgürlük? Hani demokrasi? He? Hani dürüstlük?